on altıncı kütüphanemizi Sultanbeyli'mize kazandırdık. Gençlik merkezlerimizle, Sultan Korumuzla, mesire alanlarımızla ve diğer projelerimizle Sultanbeyli'yi her geçen gün daha iyi noktaya getirmek için var gücümüzle mücadele ediyoruz. İnanıyoruz ki sizler Sultanbeyli'de yaşayan bütün hemşehrilerim hizmetin en güzeline layık. Bizler de ekibimizle beraber Sultanbeyli'mizin her noktasına ulaşmaya çalışıyoruz. Şehircilik Bakanımızın Sultanbeyli'de yapmış olduğu çalışmalarda özellikle gençlerimizle ilgili çok önemli projeler, dev eserlerle ilgili açıklamalar yaptılar. Biz de hep beraber bu açıklamaları, bu çalışmaları takip edeceğiz. yirmi sekiz Mayıs'ta sizlerin de takdiri olursa eğer Cumhurbaşkanımız ikinci turda güçlü bir şekilde seçildiğinde hem Sultanbeyli'mizde hem de ülkemizde güzel günler olacak diyorum. Emeği geçen bütün kardeşlerime, arkadaşlarıma tekraren teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Toplumsal olarak en büyük problemimiz birbirimizi dinlemiyoruz. Yani şu an siz dinliyorsunuz. Çok teşekkür ederim o konuda size.
Ben de size çok teşekkür ediyorum.
Ee, birbirimizi dinlemiyoruz. Yani en büyük sorunumuz bu zaten. Bunu çözmemiz gerekiyor.
Ben de insanlık, iyilik ve eşlerlik adı altında sizinle her yolda yürüyeceğime söz veriyorum hocam.
Bütün gençleri iyilikte buluşturmak için çağırıyorum. Belki bir gün sokak hayvanlarını besleyeceğiz. Belki hiçbir evladı tarafından kapısı çalınmamış bir yaşlının yanına gideceğiz. Belki sadece hiç arkadaşlık kurup sohbet etmemiş bir engellinin arkadaşı olacağız. Belki ağaç dikeceğiz. Belki de bir meydanda miting yapacağız. Ama yapacağımız her şey sadece iyilik için olacak. Bunun için sadece ve sadece az önce söylediğim gibi, zaten devrim de söz verdi bana, üç konuda anlaşacağız.
O üç konuya ortaklık yapan herkesi o platformda görmek istiyorum. Davetime icabet ederseniz beni dünyanın en mutlu insanı, en mutlu hocası yaparsınız. İyi bir vekil olmamı istiyorsanız yanlışımı görünce lütfen arayın ve eleştirin. Ama eleştirdiğiniz şeye mutlaka bir öneriniz olsun. Ama gençlik üzerine çalışacağım için beni sıkı takip edin, ben de sizi takip edeyim diye de bir talebim var. Başka da bir talebim yok desem kabul eder misiniz? Olur mu? Olur.